Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün Benim Kafem adlı bir oyun oynayacağız. Evet, şimdi ben şuna çayını verdim. Güzel bir oyun. Peynirli kek istiyormuş bu. Al sana peynirli kek. Güllü çay. Güllü çay istemiyor. Vermiyorum güllü çay. Gülüm yok kardeşim. Vanilyalı dondurma. Vanilyalı dondurma. Al. Sen ne istiyorsun? Vanilyalı dondurma. Sen de vanilyalı dondurma. Evet. Başka ne istiyorsun? Tarçınlı. Şu çalışan kızın parasını, kazandığı parayı da bir alabilirsem. Bir alamadım. Ama sonra alırım. Çayı şuraya vereyim. Arkadaşlar bu video like gelirse yarın devamı gelecek. Bunlar başka bir şey istemiyor. Tarçınlı kek. Şuradan peynirli kekini vereyim. Tamam. Başka ne istiyordu? Tarçınlı çay. Tarçınımızı şuradan aldık. Çay yoktur. Çay. Şunun parasını da bir <laughs> alamadım bir parasını. Çayda bir olmadı ya. Oh, aldım parayı sonunda. Tarçınlı çay al. İşte sipariş. Tamam, sen ne istiyorsun? Vanilyalı dondurma. Bu cupcake. Dondurma. Yani verdik tarçınlı cupcake. Şu yapsın. Şu da yapsın. Ha, burada peynirli kek varmış. Tarçınlı cupcake istemişti. İngiliz çayı.
Hop, dondurma değil. Şuradan çay. Çay. Bu burası değil. Çay. Çay. Çayı alamadım bir türlü. Kızım sen alma çayımı. Pilavı verdik çayına. Durun şuraya da çay vereceğiz. Daha hiç kimse latte istemediği için şuraya verdim latte. Americano yap bir tane. Oh para para. 46 lira. Ne istersiniz? Hadi görünümümüzü değişelim. Evet. Görünümümüzü nasıl değiştireceğiz acaba? Ya ama bunlar çok pahalı. Bunlar çok pahalıymış. Bunlar olmaz. Yok çok pahalı, giymeyelim. Evet arkadaşlar, şu kızın parasını da aldık. Evet. Sütlü americano ne ya? Sen yapmıyor muydun? Hiç kimse zaten normal süt istemiyor. Ne ya? Yani ben bari peynirli kekini vereyim şunu. Vanilyalı dondurma tamam. Al tamam, vanilyalı dondurma. Amerikanomuz bir olmadı. Vanilyalı dondurma. İngiliz çayı. Çay. Süt. Evet, tarçın değil. Americano. Evet. Vanilyalı dondurma. Dur, cupcake bu. Al sana dondurma. Peynirli kek espresso. Şundan şunu da yap. Ne istiyordun? Peynirli kek. Espresso pişiyor.
Şuna da bir latte. Oo, güzelmiş bu he. Bir tane daha latte verebilirim şuna. Ödülümü isterim kardeşim. Verdim latte'mi. Latte'mi verdim. Cupcake veririm. Al. Espresso al. Tamam. Ben şununla uğraşacağım. Ya hepsini birden veremiyor muyum? Teker teker mi vereceğiz? Hop. Ben de bari şunları vereyim. Peynirli kek. Bir tane daha cupcake vereyim ben. Bunlarla bu kadın ilgilensin, ben şununla uğraşayım. Şimdi bu espresso da istiyordur. Aa, istemiyor, şaka gibi ya. Şaşırdım. Ya kardeşim. Ya tam yerinde durmuşsun ya. Heh, alabildim. Al. Hop. Bir tane daha hop. Bir tane peynirli kek, iki tane. İki tane daha çay, bir tane çay kaldı. Peynirli kek bir tane. Americano yap da lazım. Lan bir hareket etme be kızım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ya Şunu aldık. Peynirli kekimi vermeyi unuttum. Dur. Şunu da verdik. Tamamladık üçünü. Bir tane daha çay lazım. Americano pişti. Pişti denmez ona. Oldu denir. Çay pişme. Kahve pişmez yani. O yüzden çayı verdim. Ve iki tane daha americano vermemiz lazım. İçeceklerin adlarını da ilk defa duyuyorum. Ve arkadaşlar şu buzluğu almamız için 1800 liraya, 1800 altına ihtiyacımız var. Bizde 1200 var. Şu amerikanomuz pişsin. Ay pişsin. Ya olsun. Şu kamyonete verip videoyu bitireceğim. Yarın da böyle bir video çekeceğim arkadaşlar. Hatta şunu tamamlayayım bari. Hadi hızlı ol. Bir ödül kazandık. Bu her gün yeniden gelecek galiba. Dur ben onu niye kaldırayım? Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.